Bayağı bir hava var şu an, biliyor musun abi? Yeniledik ya. Bak şimdi geldi. Gördün mü çamuru?
Of, bayağı geliyor amca.
Bak abi. Biz vanalarını değiştirirken de geldiydi abi. Ya bildiğin balçık çamur bu. Şu boruya bak. Allah'ını seversen. Bir de bu boruya bak. Arasındaki fark. Zaten oradan bariz belli. Şu an tek tek temizliğini yapıyoruz abi zaten. Buradan temiz su gelene kadar böyle devam edeceğiz abi.
Petekler bayağı pismiş abi.
Hı hı. Ya buraya senden sonraki gelecek adam bir güzel keyfini sürecek yani kesin. Vanalar değişti, kombi değişti. Petek temizliği de yapıldı. Daha ne istesin yani, senden sonra gelecek adam 4 yıl 5 yıl kafası rahat.
Evet.
Yani kombi yönünden zaten rahat da petek yönünden de 4 yıl rahat olacak bu temizlikle. 4 yıl hiç temizlik yaptırmasına gerek kalmayacak. Bak daha hava gelmeye devam ediyor yani. Bak şu an bir peteğimiz çekiyor. Daha pislik geliyor, görüyor musun abi?
Evet.
Yani bu temizlenene kadar böyle devam edeceğiz. Devam etsin bak.
Kapatın.